Arkadaşlar merhaba. Yeni bir dersle uzun bir aranın ardından yine sizlerleyim. Yine karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, yaklaşık bir aydır, bir buçuk aydır derslerimize ara vermek durumunda kaldım. Ama kaldığımız yerden hiç hız kesmeden derslerimizi yapmaya devam ediyoruz. Kabak kemane öğrenme sürecimizi son hız sürdürüyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar Özgür Hocam'ın kitabının sonuna geldik. Kabak Kemane Metodu bir isimli kitabın sonuna geldik. Şimdi son iki dersimizi yapıyoruz sizlerle. Bu derste segah makamını öğreneceğiz. Bir eser çalacağız aynı zamanda segah makamında. Ancak arkadaşlar bugüne kadarki öğrendiklerimizi hızlı bir hatırlayacak olursak e, makamlardan Buselik, Kürdi, Hicaz, Hüseyni, e, bu makamlardan, onun dışında Nikriz, Nihavent, e, aklıma gelmeyen vardır illaki. Bunlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu bahsetmek değil de farkındalık sahibi olmanızı istiyorum. Yani bir şeyleri iyi kötü öğreniyoruz, çalıyoruz, çalışıyoruz ama geriye dönüp baktığınızda aklınızda ne kaldı? Bu önemli. Benim için de bu önemli. Sizler için de bu önemli. O yüzden arkadaşlar zaman zaman kendinizi şöyle bir çek edin. Ne öğrendik, ne kaldı, ne yapabiliyorum diye kendinize sorun. Hüseyni makamının değiştirici işaretleri, Hüseyni makamı ile ilgili herhangi bir türkü. Bunları hatırlayabiliyor musunuz? Öğrenebilmiş misiniz? Bu şekilde teyit etmeniz gerekiyor. Ee, onun dışında e, ne yazık ki bilgiler unutulabiliyor zamanla. Bu benim için de sizin için de herkes için de geçerli. Ee, bunu lütfen ihmal etmeyin. Bu kitaptan ne öğrendik? Bu kitabın başından yüz beşinci yüz dördüncü sayfasına kadar ne öğrendik? İçi kıymetli bir sürü bilgiyle dolu. Biz bunlardan ne kadar istifade edebildik? Bunu lütfen kendinize sorun. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar segah makamı Özgür hocamız burada güzelce yazmış, açıklamış. Mutlaka kitabınızdan buradaki paragrafı okuyun. Ben sadece hızlı bir şekilde makam dizisinden bahsedeceğim. Segah makamında arkadaşlar karar sesimiz si natürel. İşaret parmağımızla, yani birinci parmağımızla bastığımız si natürel sesi e, Kürdi Hüseyni ve Hicaz Uşşak makamlarında karar sesimiz neydi? La sesiydi. Ee, öğrendiğimiz e, Nihavent, Nikriz gibi diğer makamlarda karar sesi neydi? Sol sesiydi. Ee, bu, bu da demek oluyor ki bütün makamların karar sesi la değil ya da bütün makamların karar sesi aynı değil arkadaşlar. Segah makamında da karar sesimiz si natürel sesi. Si natürel sesinden sonra do, do natürel, re geçiyoruz. Mi natürel, Fa diyez sesi. Evet, burada fa diyeze dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Buradaki fa diyez halk müziğinde yaygınca kullanılan türkülerde o yanıklığı veren fa diyez iki değil arkadaşlar. Tam fa diyez dediğimiz piyanodaki fa diyezle birebir örtüşen fa diyezden bahsediyoruz. Bunu da nasıl basabiliriz? Tabii ki sol sesinin hemen dibine basarak. Yani fa diyezle, tam fa diyezle sol sesi dip dibe arkadaşlar. Buradan yola çıkarak fa diyezin sesini doğru basmış olursunuz, fa diyez sesini. Onun dışında arkadaşlar bilmemiz gereken başka bir noktada yeden ses olarak la diyezi kullanıyoruz. Yeden ses neydi arkadaşlar? Karar sesinden bir alt ses, bir önceki ses. Karar sesini güçlendiren, onun altını dolduran sese biz yeden ses diyorduk. Yeden sesimiz burada neymiş? La diyez. Yani la diyez ne demek aslında? Si bemol demek. Neydi? La, si, la diyez, si bemol. Aynı şey. Ee, yani la diyez an, anlamakta zorluk çekerseniz si bemol de diyebilirsiniz. Karar sesimiz si natürel, yeden sesimiz la diyez. Bir sizin için Segah makam dizisini çalayım bir defa. Si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la diyez, si. Bir daha alıyorum. Si, do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la, si. Çok özel makamlardan biridir arkadaşlar. Çok severim. Ee, harika, büyüleyici, etkileyici bir makamdır. Ee, burada bazı etütler var. Ben şu an etütleri çalmayacağım arkadaşlar. Artık bunları kendiniz çalabilecek seviyedesiniz. Buna inanıyorum. Biz direkt eserimize geçelim. İzmir'in Kavakları adlı türküyü sizlerle öğreneceğiz. Yine her zamanki gibi eseri analiz ederek, deşifre ederek hızlı bir şekilde başlıyoruz. Eserimiz dokuz sekizlik ritim yapısına sahipmiş. Yani ne demekti? Bir ölçü içerisinde dokuz tane sekizlik vuruş var demekti. Bunların içine suslar, dörtlük, sekizlik, on altılık notalar da dahil, suslar da dahil olmuş oluyor. Daha e, açık bir deyişle. Evet, solfejini yapayım sizler için ve görüyorum ki üçlüsü tartımımızın sonunda. E, bunu da iyi analiz etmeniz gerekiyor. Bir ses alalım.
Evet. Si, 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 re, do, si, la, sol. üç, dört. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 sol. Burada sol, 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 sol derken üçlememi e, burada yaptığımı anlamışsınızdır. Devam ediyorum. Baştan alıp devam edeceğim. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 es. Sol, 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 fa, mi, re, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, la, sol, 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 sol. Evet, burada noktalı re var. Bir buçuk vuruş. Onu unutmayın lütfen. Röprizi gördüm. Başa döndüm. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 es. Sol, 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 fa, mi, re, mi, fa, mi, re, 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 mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol. İkinci dolabı da çaldım. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi. Evet, fa natürel işaretini gördük. Sol, fa, mi değil. Sol, fa, mi. Re, re, mi, fa, mi, re, re, si, do, si, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, do, re, mi, fa, sol. Evet, si, do, re, mi, fa, sol derken üçleme burada on altılık kalıplardan oluşmuş. iki, dört, altı tane on altılık nota yan yana gel gelmiş. Hepsi e, bir buçuk vuruşu karşılıyor bizim için. Dikkat edelim. Burayı aldık. Birinci dolaptı. Nereye döndük? Üçüncü dizeyin başına. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, re, si, do, si, mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, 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 si dedik ve ikinci dolabı da çalmış olduk. E, türkü bu kadar, başa dönebilirsiniz tabii ikinci kıta için. E, bunun dışında bir dönüş görünmüyor türkümüzde. Hazırsanız kabak kemanemizde bir deneyelim. Evet, ilk ölçümüzü çalıyoruz. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 sol. Burada arkadaşlar re sesini açıktan da alabilirsiniz. Üçüncü parmağınızda kapalı pozisyondan da çalabilirsiniz ki ben kapalı pozisyonu çok kullanıyorum kendi adıma. E, çünkü Bunu iyi geliştirdiğinizde sol sesini de geliştirmiş oluyorsunuz. Hani hatırlarsanız Re'nin karşısı soldü değil mi? Kapalı Re'nin karşısı soldü. Birçok şeyi geliştirmiş oluyorsunuz. Yine burada tercih size ait. Önce açıktan deneyelim. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 sol. Şimdi kapalı alalım. Es, si, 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 re. Evet, kapalı alırsanız vibrato şansınız da oluyor. Si, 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 re, do, si, la, sol, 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 sol. Buradan kalın soldeydik. Şu an beş telli mantığıyla çalıyorum. <laughs> Unuttum. Çoğunuzda beş telli kemane olmadığının farkındayım. Tersten alalım. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 es. Sol, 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 fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Re, mi, re, do, si, la, sol, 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 sol. Döndük başa. Es, si, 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 re, do, si, la, sol, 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 es. Sol, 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 fa, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Re, mi, re, do, si, do, re, mi, fa, sol. Evet, burası çok tatlıymış. Re, mi, fa, sol, fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi. Evet, burada fa natürelin o rahatlatıcı, o gevşetici hissini lütfen göz ardı etmeyin. Mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, re, si, do, si, mi, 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 mi. Re, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, do, re, mi, fa, sol. Evet, burası biraz sizi zorlayabilir. Si, si, birinci dolabı bir daha çalalım. Si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, do, re, mi, fa, sol. Evet, çok güzel bir geçiş. Buraya arkadaşlar eğer zorlanıyorsanız çalmakta bölgesel olarak defalarca çalışın lütfen. Burayı iyi oturtun çünkü akıcı olması gerekiyor buranın. Akıcı olmazsa güzel bir bağlaç görevi görmeyecektir. Birinci dolabı çalıp geriye döndük. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, re, si, do, si.
Mi, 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 re, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, si. Evet arkadaşlar, burada bir tereddüt yaşadım. Ee, buradaki birinci dolapta si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, do, re, mi, fa, sol. Burada e, la diyezi kulağım aradı. Özgür hocamız yazmamış, donanımda da belirtmemiş. Orada bölgesel olarak değiştirici işareti de koymamış. Ee, benim kulağımdaki ezgide si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, do, re, mi diye la diyez vardı kulağımda. Ancak Özgür hocamız yazmamış. Demek ki bu şekilde küçük farklılıklar olabiliyor. Ama biz notaya sadık kalacağımız için burayı la diyez değil de la çalacağız. Yani doğru çalmış olduk. Birinci dolabı tekrar çalıyorum. Ee, evet, e, üçüncü dizekten alıp ikinci dolabı tekrar çalıp bitiriyorum arkadaşlar. Fa, sol, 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 re, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, re, re, si, do, si, mi, mi. Re, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, si, do, re, do, si, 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 sol, si, do, re, si, do, la, si, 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 si. Bu şekilde eserimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi pes karardan çalmıştık. Bir de tiz karardan çalalım. Segah makamı tiz kararlarda çok daha güzel tınlayacaktır. Evet, tiz karardan aynı notayı olduğu gibi çalalım arkadaşlar. Sizin için yavaş bir şekilde çalıyorum. Burada arkadaşlar yapacağım ufak süslemeleri tek tek size anlatmıyorum. Artık e, görerek birçoğunu anladığınızı e, düşünüyorum. Yine bu anlamda zorlanıyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Ne yapıyorum arkadaşlar? Si si derken la diyezden si'ye bir glissando ekliyorum. Bunları lütfen e, izleyerek anlamaya çalışın. Bu sayede başka icracıları da izleyerek anlayabilirsiniz. E, onların yorumunu örnek alabilirsiniz. üç, dört, Es. S.
Evet arkadaşlar, bu şekilde İzmir'in Kavakları adlı türkümüzü çalmış olduk. Bu vesileyle bütün İzmirli arkadaşlarımıza selam yollayalım. Ben ilk üniversitemi iki bin on yılında İzmir Ege Üniversitesi'nde okumuştum. İzmir'le ilgili bolca elimde anı mevcut. Ee, İzmirli arkadaşlarımıza da selam olsun. Kafanıza takılan bir şey olursa yorum bölümünde sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Derslerimiz son hız kaldığı yerden devam edecek. Hoşça kalın. Kabak Kemane ile kalın.